Her gün B C A A tükettiğinde vücudunda ne değişimler olur? Ağırlık çalışan hemen herkesin en az bir kere adını duyduğu veya kullandığı supplement B C A A, yani dallı zincirli amino asit. B C A A hakkında kas gelişimi için optimal bir ortam yarattığı, toparlanmayı hızlandırdığı ve kas kayıplarını önlediği söyleniyor. Peki bunların gerçekten ne kadarı doğru? Bunu anlamak için önce B C A'nın ne olduğunu öğrenmeliyiz. Ortaokul fen bilgisi dersinden beri bildiğiniz gibi amino asitler proteinin yapı taşıdır. Amino asitlerin yirmi çeşidi vardır ve bunların dokuz tanesi esansiyel amino asitler olarak adlandırılır. Esansiyel amino asitler insan vücudu tarafından sentezlenemediği için dışarıdan besinler yoluyla alınması gerekir. Araştırmalar bu esansiyel amino asitler arasında özellikle üç tanesinin protein sentezi konusunda çok etkili olduğunu gösteriyor. Bu da kas gelişimini doğrudan arttıran bir etken. B C A A supplementi de tam olarak bu üç amino asitten oluşuyor. Lösin, izolösin ve valin. Ancak bazı araştırmalar protein sentezi için sadece bu üç amino asitin tek başına yeterli olmadığını, kalan diğer altı amino asitin de gerekli olduğunu gösteriyor. iki bin sekizde yapılan bir araştırma, whey protein almanın B C A A almaya göre çok daha yüksek protein sentezi sağladığını göstermiş. Ayrıca bu araştırmadaki B C A'nın amino asit profilinin de tam olduğunu söylemekte fayda var. Yani üç değil tam dokuz amino asite de sahip olmasına rağmen sonuçlar bu şekilde. Uzmanlar B C A yerine whey kullanımını daha fazla öneriyor. Whey protein daha komplike bir amino asit profiline sahip, ayrıca daha yüksek protein sentezi sağlıyor. Peki aç karnına antrenman veya kardiyo yapıldığında kas kaybını önleme durumu? Bu konuda sonuçlar gerçekten çok şaşırtıcı. B C A'yı tek başına aldığınızda sadece üç esansiyel amino asit vücudunuza girmiş oluyor. Gerekli olan diğer amino asitler ise vücutta besinler yoluyla karşılanmazsa vücut bunları kas hücrelerinden karşılıyor. Bunun sonucunda vücutta protein sentezi azalırken kas kaybı artıyor ve amino asitlerin emilim oranı düşüyor. Bu sonuçlar da bizim kullanım amacımız ile kesinlikle örtüşmüyor, hatta bizi hedefimizden uzaklaştırıyor bile diyebiliriz. Aç karnına antrenman ve kardiyo konusunda ise araştırmalar günlük protein ihtiyacınızı karşıladığınız müddetçe bu aktiviteler sırasında herhangi bir kas kaybı yaşamayacağınızı gösteriyor. Ben şahsen aç karnına antrenmanı yine de önermiyorum. Bunun sebebi ise kas kaybından endişelenmekten ziyade antrenman performansının düşmemesi için. Aç karnına kardiyo ise kişiden kişiye değişmekle beraber kimi sporcular için uygun olabilir. iki bin on üç yılında yapılan bir araştırma, Ramazan ayında oruç tutarken antrenmanlarına devam eden ve ihtiyacı olan protein miktarını karşılayan sporcuların kas kaybı yaşamadığını göstermiş. İncelediğimiz araştırmaların sonucunda günlük yeterli protein tüketimi sağlandığında ekstra B C A kullanımının anlamlı bir etki yaratmadığını öğrendik. B C A'lar protein sentezi konusunda whey veya normal besinler kadar başarılı değil. Aç karnına antrenman durumlarında B C A tüketiminin bazen riskli olabileceğini gördük.
Önceliğimiz kesinlikle ihtiyacımız olan proteini besinlerden karşılamak olmalı. Protein ihtiyacımız eksik kaldığında ise whey proteini ile takviye yapılabilir. B C A A tüketimi veganlar için eksik amino asit profillerini tamamlama konusunda faydalı olabilir. Ama yine de tek başına B C A A yeterli olmayacaktır. B C A A ile doğru besinleri kombinleyerek daha zengin amino asit profilleri tamamlanabilir. Kendi deneyimlerim, sporcularım üzerindeki gözlem ve görüşlerime göre B C A A kullanan insanlar daha az ertesi gün ağrısı yaşıyor. Protein sentezi konusunda araştırmalarla aynı fikirdeyim. Etkili bir fark yaratacağını düşünmüyorum. Bunlara ek olarak B C A'lar antrenman öncesinde de kullanılabilir. Vücuttaki glikojen depoları azaldığında vücut elindeki bu amino asitleri A T P'ye çevirip enerji kaynağı olarak antrenmanda kullanabilir. Bu yüzden ben B C A'nın doğrudan kas geliştirmeye büyük bir etkisi olmadığını düşünsem de toparlanma ve yenilenme konusunda yararlı olduğuna inanıyorum. Antrenmanla verilen hasardan sonra vücudun yenilenme süreci de gelişim açısından çok önemlidir. Bu yüzden B C A'ların bu amaç doğrultusunda kullanılabileceğini düşünüyorum. Siz video hakkında neler düşünüyorsunuz? B C A hakkındaki kendi deneyimleriniz nasıldı? Yorumlara yazın, fikir alışverişi yapalım. Kreatin videomun altında her görüşten çok güzel yorumlar vardı. İzlemediyseniz onu da kesinlikle tavsiye ederim. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.